Murat bu ne?
Sandalye abi.
Ne diyor? Ana! Çok şaşır. Oğlum bu ne? Benim sandalyem nerede?
Sinan Bey sandalye yeniledi abi.
Abicim oluyor mu böyle ya? Tamam yeniletsin güzel bir şey de yani spor salonu burası. Buranın ruhuna uygun bir şey yapsın. Ben talk showcu muyum?
Sinan Bey'in işleri abi.
İzleme işte abi. Allah Allah. Rahat mısın?
Aa, ne haber Tufan?
Esra. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi. Yoksun ne zamandır öğrenciler soruyor.
Ha, ya şehir dışındaydım böyle birkaç eğitime katıldım falan. Sen ne yaptın?
İyi, aynı. Kahve sözüm vardı.
Ha, doğru. Şey yapalım hafta içi müsaitsen. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kahve olayını falan boş ver. Bak nefis kokteyl yapan bir yer biliyorum, oraya gidelim. Ama şey, sana da uyarsa.
Ya Esra, sana uygun olan her şey otomatikman bana da uygun.
E süper o zaman.
Ver.
Şuradan benim bir kartını versene, öğrenci geldi benim, geçeyim şimdi geç kaldım.
O zaman ben şuradan yaka kartını.
Ay, şuradan. Hadi. Yuh.
Sandalyeyi yeniletti de Sinan Bey.
Hayırlı olsun.
Benlik bir şey yok.
Şey alabilir miyim yaka kartını?
Ses oradan.
Kolay gelsin Tufan.
Sandalyeden gel.
Kolay gelsin sana.
Esra Hanım, Esra Hanım, Esra! Sokacağım sandalyesine ya.